Merhaba, iyi günler. Bugün sizlerle Eyüp Sultan, e, İslam Bey Cadde, İslam Bey Mahallesi, Evlice Baba Tekke Sokak'tayız. Buranın bir önemi e, demeyeyim, üç önemi var benim için. Evlice Baba Türbesi, yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, meşk hocası, yani yazı işleri hocası burada yatmakta olan Evlice Baba Türbesi. Hemen böyle göstereceğim. Aynı zamanda yine Evlice Baba adına yaptırılmış olan e, Evlice Baba Camii. Aynı zamanda Evlice Camii tabii ki. Osmanlı döneminde yapılmış bir camidir. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı döneminde yapılmış bir camidir. Yine Evlice Baba Çeşmesi. Tabii şu an aktif değil. Böyle geldiğimizde.